Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SNOX. Bugün sizinle birlikte modlu Minecraft'ımızın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kulaklığımda cızırtı, yani sesimde bir cızırtama varsa nedenini ben de bilmiyorum. Yani kulaklığımdan kaynaklı çünkü kendi mikrofonum yok. Ee, o yüzden yapabilecek bir şeyim yok şu anlık onun için arkadaşlar. Cızırtıya bir çözüm bulamıyorum. Mikrofon alana kadar böyle işlemeye devam edecek. Yani cızırtılı olacak. Keşke diyorum cızırtılı olmasa. Ben şuradan bir crafting table yapalım hemen. Yukarıdaki yere gitmem lazım. Orası güzel yer ama içindeki şeyleri biliyor gibiyim. Yani modu incelerken böyle bir yapıyı görmüştüm. Güçlü yaratıklar vardı içinde. İnşallah yanılıyorum diyeceğim de minimap'e bakınca da görülüyor. Orasında yapı var. Yani yapı olduğu belli de şey. Yaratıklar var güçlü. Lootlar da çok güzel içerisindeki. Bu arada envanteri kopuru kapalı oynuyorum. Yani açmadım onu. Dedim ne gerek var? Kalsın. Yani kapalı olması daha güzel olur. Şimdi açsam ne anlamı kalacak çünkü. Şurayı kırayım. yirmi iki tane odunum var. Çok güzel. Taşım var pardon. Hemen gel şuraya. Dörtlük daha yap. Tak tak yap. Hemen yukarıdaki bir yere uğrayalım. Ee, yaratıkları öldürüp lootlarını kapmaya çalışalım biraz. Bu arada güzel oynayamıyorum. Ölürsem yapacak bir şey yok. Eşyalarımı gelip geri almam lazım. Tamam geldik. Tamam, aha iskelet burada. İskeleti kesebildim. İskelet kolay gelsin. Sen gel. Bak o karakter görmesin. Sadece zombiler gelsin. Çok güzel. Gelin zombiler. Gelin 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 gelin. Bloklarım nerede? Tahta bloklarım. Gelin gelin gelin. Gelin peşime. Gelin peşime doğru. Bırakmanız peşimi değil mi? Ona ne sıkıyor? Bir yerde iskelet var. Bak o hesabımda. Aa bu da var yanında. Çok güzel. Evim var burada. Zombi geliyor mu? Abi iskelet var ya.
Öleceğim ya. Normal iskelet. Zırhlı iskelet değil. O normal iskelet. Neyse, öldüğüm yer yakın. Aynen yakın. Hemen gideyim alayım eşyalarımı. Abi zombileri çekmeyi planlarken alttan gelen iskelet yani bildiğin beni yok etti ya. Benim amacım şeydi, zombileri çekip öldürmek. İskelet yoktu planda. Hadi bakayım neredesin? Allah Allah, bu ne hala burada? Burası seni aldım neyse. Gelin. İskelet görmedim sürece sorun yok. Gelin bakayım. Hadi zırhınız ve o kazmanız düşse. Yani bir tek zahmet oldu. Eşyalarını düşürerek bir tek zahmet e- ettiler ya. Neyse. Aa, orada da yapar. İlk yukarıki yapıya bakalım. Sonra bu alttaki yapıya gelelim bence arkadaşlar. Görünüşten göre burası çok güzel bir eve benziyor. Oraya bakarız. Burada altın var. Güzel. Üst kat burada. Kemik var içinde. Kemikleri bir toplayayım. Kemikleri alalım. Demiri alalım. Sonra dediğin. Çok güzel. Al al al. Al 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 al. Bunu al, bunu al. Bunu kır. Bunu al envanterine. Hmm. Güzel başlangıç. Başlangıcımız gayet güzel. Tamam. Koyduk. Yeniden doğma noktama ayarlandı. Bunu bu yılda bozacak evet ama şunu şuraya koyup bunu da buraya koymak istiyorum. Şimdilik tabii. Bunlar buğday mı? Ha. Bu arada modda şöyle bir şey var arkadaşlar. Sağ tıka basılı tutup olmuş ürünün üzerinde gezdirirsem hemen onları topluyor. Bakın. Olgunlaşmışları hemen toplayacak. Bence güzel bir mod. Böyle olgunlaşmış olanları bir toplayalım. Güzel. Domates hiç topladık mı? Topladık. beş tane toplamışız. Bakalım ne tür yemek yapabiliyormuşuz. Bunları alalım. Bunu açalım.
Böyle mi yapabiliyorum? Ha, iki tane olması yeterli o zaman herhalde. Tamam. Aa, üst üste konulabiliyor. O P. Çok güzel. Bu arada zırhım yok. Çok güzel. Tamam. Son yemeğimiz de geldi. Crafting table'ımı şuraya koymak istiyorum. Ben şunları alayım. Yani kötü durdular. Yani şimdilik şunun yanına koyayım bunları. Şimdilik olan. Bu da tavuğumu döndüm. Neyse. Aa, crafting table'ım varmış dışarıda. Neyse, evde de olsun. Hiç yoktan iyidir de. Arkadaşım şimdi orası tamam çekiyor. Çözemedim. Herhalde şöyle bir mantığı var. Bu tohumlar orada duracak. Bunlar şey yapacak. Stoklanacak. Bakalım bu yumurtadan ne üretebiliyoruz? Buğday hamuru. Wow. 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 Çok güzel. Çok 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 güzel. Bunu biliyorduk zaten. Tamam. Bir tane kalkan yapalım kendimize hazır. Buradayken bir tane kalkanımız olsun. O ne? Aa, yanlışlıkla şey aldım. Bu ne? Gidecek herhalde. Bilmiyorum ne olduğunu. Ha, tamam anladım. Eşyanın uzaklığını gösteriyor. Tamam bana. Anladım. Soğandan ne yapabiliyormuşuz? Şu anlık soğandan bir şey yapamıyorum. Evet, dursun şurada. Tamam. Taş baltam kırılacak. Bir tane taş balta çekelim kendimize. Nereye gitsek? Burada bir yapı var. Hemen oraya gidelim. Bu arada ma- malikane gördüm map'te. Çok güzel. Güzel başladık. Kuyumuz da var. Çok güzel başladık. Hop. Hemen bu. Oo, koyunlar var. Hemen bunu toplayalım. Akşam oluyor. Biz oraya sabah oldu mu gidelim. Vazgeçtim. Akşam oluyor çünkü. Sabah olunca gitmek daha güzel olur.
Bak burada bir şey var ha. Vay vay vay, böyle bir şey var mıymış? Ee, güzel. O mod bayağı güzel be. Şimdi yeni kuşlar e, minimap'ten görüyor musunuzdur bilmiyorum. Arada sırada şey oluyor. Suyun içi gözüküyor. Yeni yaratıklar olduğu görülüyor. Balık bakayım buradan tutuyorsa ben balığı buradan tutmayı planlıyorum. Ne diyorsun be? Bu ne oluyor? Değişik, güzel. Mod eğlenceli. Mod eğlenceli. Bunu nasıl alıyorum şimdi? Bunu kırdım. Bunu buraya koyamıyorum. Bu bende kalıyor. Bunu şunu şunu koyabiliyor muyum? Aha. Öyle sofraya başlarım. Herhalde bunu yakınca bunu da buraya koyabileceğim. Hava vardı sanki. Bu yemek modunu biliyorum. Hava. Tuğla. Hmm. Diyor ki oyun bana şeyi topla. Pil topla. Onlardan eee tuğla yap. Değişik. Neyse. Denize bakarsanız görürsünüz şu an benim Efe. Deniz değil de yeni moblar oldu çok belli. Videom kısa sürebilir arkadaşlar. Kısa dediğim bir on yedi dakika falan olursa güzel olur. Çünkü burayı bitirip kapatmayı planlıyorum. Biraz yorgunum, biraz da işlerim var. Ay orayı kırmayacaktım. Yanlış yaptım. Orayı kırmayacaktım. Neyse gel. Siz buraya çıkamazsınız. Şöyle bir okçu vardı da. Bir demir baltası düştü dur. Al demir baltaya bakayım. Hı, okçu çok sorun ya. Bana gel bana. Mehmet abi bana gel. Gel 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 gel. Aa, gel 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 gel. Şu aşağı. Çok güzel. Torunum okçu. Canım bir yenilenmesini bekliyorum şu an. Biraz koşayım.
İlk kalple dolması şu an benim için çok iyi oldu. Bakayım arkalayabilirsem onu çok güzel olacak. Çok güçlü. Güzel. Havasını anında indirdim. Bizim abi intikamcı atladı kafama ya. Korktuğumda başıma geldi. Abi ya. Olmaz şimdi ya. İki kere öldük. İyi ki de hardcore çekmiyorum var ya. İki kere öldük ya. Abi orayı lootlasaydım bari. Olmadı. Lootlasaydım orayı bari ya. Şimdi bunu böyle fark etmiyoruz. Bu taraftan camı kırıp oradan alayım eşyalarımı. Buradan görürse o iki kırdığım camdan hemen dışarı gelebilir bana doğru da. Şuradan ki camları. Burada değişik bir şey var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölmedim, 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 ölmedim. Bir anlık gidiyordum ama. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Çok değişik yaratıklar var. Karda uyandırıcı var galiba. Hemen onu da keselim. Çok güzel. İki vuruşta patladı. Elmas çapa bulduk. Çok iyi. Orada burada bir şey daha var. O da bir üstündedir oranın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama neye basıldığını gösteriyor herhalde. Üstünde. Arkadaşlar videomu burada kesiyorum. İşim çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.